Zayıf bir hadiste, belki zayıfın da biraz altında bir hadiste de şöyle bir şey var. Bu hadisin biçimi hoşuma gittiği için aktaracağım. Yoksa senet olarak hakikaten hadis çok sağlam değil. Mana olarak sahih diyorlar ya, o türden. Rivayete göre kul, salih kul Cenab-ı Hakk'a e, affedersiniz, e, asi kul veya kafir kul sıkıştığında Cenab-ı Hakk'a yalvarırmış. Onun nidası üzerine Cenab-ı Hak meleklerine ne istiyorsa verin diyormuş. فَاِنِّي لَا أُحِبُّهُ وَلَا أُحِبُّ صَوْتَهُ. Çünkü ben ne onu seviyorum ne de sesini seviyorum diyormuş Cenab-ı Hak. Salih kul istediğinde de Cenab-ı Hak diyormuş emhiluhu, bekletin. فَاِنِّي أُحِبُّهُ وَأُحِبُّ صَوْتَهُ. Çünkü ben onu da seviyorum, yakarışını da seviyorum. Yani bekleyin biraz, yakarsın. Bu hadis zaten de hadis e, zayıf olsa da vakaya mutabıktır. Bir örnek ile örnekleyeyim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak rivayetler içerisinde sayısal olarak en düşük olanı yüz yirmi beş sene evlat istemek hususunda Hazreti İbrahim'i e, bekletmiş. Ve o bu konuda hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmamış ve hep Cenab-ı Hakk'a yalvarmış ve yakarmış. Ee, bunu neden söyledim? İstiğfar etmeyi, Cenab-ı Hakk'a yalvarıp bağışlanma dileme, huzura çıkıp acziyetini ortaya koyma ve Cenab-ı Hak'tan bu hususta e, dilenme, yalvarma, yakarma, tırnak içinde söylüyorum, kulluğun ta kendisidir ve Cenab-ı Hak bunu kulundan beklemektedir. وَاَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. İlk insan Hazreti Adem Aleyhisselam'ın içine düştüğü ilk hata ve ilk karşılaştığı gerçek de budur. Cenab-ı Hakk'a istiğfar etmek, ondan ettiği günahtan ötürü bağışlanma dilemek. Dolayısıyla kitabın bize gelmesinin, Cenab-ı Hakk'ın bizleri muhatap almasının Hud suresi ayetleriyle söyleyecek olursak, ilk ortaya koyduğu gerçek veya ilk sağlaması gereken gerçek bir olan Allah'a ve bu hususta ona hiçbir şeyi ortak koşmaksızın, onu e, ortak görmeksizin yalnızca ona ibadet etmek ise, ikincisi de ondan istiğfar etmek, bağışlanma dilemektir.